Merhaba arkadaşlar. Normalde Z tipi lenslerle ilk temasında fark ettiğim şey ağırlığının düşük ve boyutunun da küçük oluşu olur. Bu deneyimi 70-200 2.8 lenste yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Bir önceki nesil abisine göre ağırlık olarak hemen hemen aynı görünmesine rağmen boyut olarak az da olsa bir büyüme var. 220 x 89 mm ölçülerinde olan lens abisiyle yan yana bu şekilde duruyor. Tripod kolu takılı iken 1440 gram olan ağırlığı bu kol çıkarılırsa 80 gram hafifleyerek 1360 grama geliyor. 70-200 artık kemikleşmiş bir aralık olduğundan tüm firmaların özel lensleri arasında yer alıyor ve 70-200 2.8 Nikon'da doğal olarak S sınıfında geliyor. Malzeme yapısı ve verdiği his olarak Nikon'un diğer S sınıfı lensleri gibi çok başarılı. Yine 2.8 lenslerde klasik olduğu üzere dahili zoom yapıyor. Yani mevcut görünen şekli büyüyüp ya da küçülmüyor. Bu tip dahili zoom yapan lensler haliyle biraz uzun olsa da içeriye toz alma konusunda diğer tipe göre daha avantajlı. Ve güvenli taraf olarak benim seçimim de bu yönde. Çünkü Sony 16-70 f4 lensimde bir süre sonra lensin içinde epeyce toz birikmişti. Ya da kendim yaşamasam da Nikon 200-500 lenste kullanıcıların bir kısmının belirttiği gibi. Dış görünüşte ayrıldığı bir özellik olarak S sınıfı lenslerde her lenste olmayan OLED ekranı söyleyebiliriz. Bu küçük ekranda diyafram, mesafe ve zoom halkasının pozisyonunu, yani mevcut odak uzaklığını milimetre cinsinden görebiliyorsunuz. Seçenekler arasındaki değişimi ekranın yanındaki display tuşu ile yapıyorsunuz. Ben tripod ayağını yukarı çekilmiş bir şekilde kullandığım için o ekranı biraz kapatıyor ama odak uzaklığını gösteren şekliyle arada sırada baktığım oluyor. Full frame biçimli olan lensimizin bıçak sayısı 9. Lensin üzerinde bir tane fonksiyon ve 90 derece açıyla yerleştirilmiş 4 tane de fonksiyon 2 düğmesi var. Bu düğmelere özel ayarlar menüsü içerisinden hem fotoğraf hem de video için ayrı ayrı atamalar yapabiliyorsunuz. Z9 üzerinde bu seçeneklere hızlıca bir bakalım.
Lensin sol tarafında iki adet anahtar görüyoruz. Bunlardan biri netleme aralığını ikiye bölmeye yarayan limitör. Full seçeneğiyle tam aralıkta netleme ararken diğer seçenekte sonsuzla 5 metre arasında netleme aranması sağlanabiliyor. Diğeri ise netleme şeklimizi belirliyor. Otomatik ya da manuel olarak seçebiliyoruz. Lensin üzerinde netleme halkasının yanında bir de kontrol halkası var. Ama bir fonksiyon halkası mevcut değil. Zaten yanlış hatırlamıyorsam bu sadece 600 mm f4 lenste olan bir şey. Kontrol halkası ile netleme halkasının görevlerini varsa kameranız içinden değiştirebilir, hassasiyet ve davranış biçimlerini ihtiyacınıza uygun şekilde değiştirebilirsiniz. Kontrol halkasını döndürmek için netleme ya da zoom halkasına göre bir parça daha fazla efor gerekiyor. Bu efor kısmı çok önemli değil ancak lensin en arkasında yer aldığı için doğal olarak sürekli elimizin altında hissinden biraz uzak. Tripod ile kullanımda daha rahat bir kullanıcı deneyimi verebilir belki. Ben tarz olarak sol elimi lensin hep en uç noktasında bulundurmayı yeğlerim. Bu şekilde daha hızlı hedefleme yaptığımı düşünüyorum. Kuş fotoğrafçısı refleksi diyebiliriz buna. Lensin bayonet kısmı metal yapıda. Ayrıca hava koşullarında da tam korunumlu olduğu sitesinde de belirtilmiştir. Dilerseniz bu lensi Nikon'un Z tipi 2.0 ya da 1.4x büyütme sağlayan telekonvertörlarıyla da kullanabilirsiniz. 1.4x TC taktığınızda 98'e 280 mm aralığında bir karşılık elde edecekken diyafram değeriniz de aynı çarpan doğrultusunda 2.8'den 4'e çıkacaktır. Yurt dışında bu lensi 2.0 TC ile de bolca kullanıyorlar. Lens diğer Z tipi lensler gibi oldukça sessiz çalışıyor ki bu benim gibi video çekenler için büyük bir artı. Otomatik netleme yaparken zaten bu yeni lenslerde neredeyse bir ses gelmiyor. Çok sessiz bir ortamdaysanız belki. O da kulağınızı lense dayarsanız. VR yani titreşim azaltma fonksiyonu çok iyi çalışıyor. Z6 III inceleme videosunu hazırlarken bu lensi de kullanmıştım. Sabah güneş tam doğmadan yaptığım çekimler beni ziyadesiyle memnun etmişti. Minarenin kenarlarındaki netlik çok çok iyi.
Ve bu çekimler oldukça düşük enstantane ile çekildi. Normalde net bir fotoğraf için odak uzaklığı kadar enstantane istenir. Yani benim 200 mm odak uzaklığına çektiğim bu kareleri en az 1/200 olarak çekmem gerekirdi ama gördüğünüz gibi 1/20'lere kadar inebildim. Tabi burada Nikon gövdelerin gövde içi netleme başarısını da unutmamak lazım. Şimdi bir de elde çektiğim videolarda VR sisteminin başarısına bir göz atalım. 2.8 diyaframı ile objeyi arka plandan gayet iyi bir şekilde ayırabiliyor. Portre ya da yakın plan çekimlerinde de iyi bir arkadaş gibi görünüyor. AF hızı olarak zaten üstüne söylenecek çok da bir şey yok gibi. Beklediğim hızı bu lenste görebildim. Ancak daha önceki nesilde de gördüğüm üzere 70 mm'deki AF hızı ile 200 mm'deki AF hızının farklı olduğunu belirtmeliyim. 200 mm'de bir parça daha hızlı AF yapıyor. Videoya da biraz bakarsak hızlı hareketin olduğu yerlerde işimi iyi bir şekilde gördü. Başka bir kuşun önünden geçip odak noktasını bozduğu şu kısa anı saymazsak lensin tepkileri çok iyi.
Tripod kullanmadan elde video çekmeye de imkan tanıyor. Bunda boyutları, dengeli ağırlığı ve VR sisteminin başarısı var bence. Filtre çapı olarak 77 mm olan lensimizin maksimum diyafram açıklığı 2.8 iken minimum diyafram açıklığı 22 oluyor. Minimum netleme 70 mm'de 0.5, 200 mm'de ise 1 metre. Bu yakın plan çekim yaparken oldukça yardımcı olan bir özellik. Kutu içeriğinde HB92 parasole ile CLC3 kılıfla birlikte geliyor. Ben bu lensi ikinci el olarak satın aldığımdan şu an kılıfı size gösteremiyorum. Ama çantanıza koyup taşımak için güzel oluyor bu kılıflar. Diğer küçük lenslerimi de bu kılıflarla taşımaya özen gösteriyorum. Fiyat olarak bu videoyu hazırladığım Mart 2025'te ülkemizde garanti durumuna göre 78.000 ile 115.000 TL arasında değişen fiyatlarda satılırken yurt dışı fiyat olarak 500 dolar indirimle 2197 dolar olarak görünüyordu. Lensin indirimsiz fiyatı ise 2697 dolardı. Köşelerdeki kararma için gökyüzüne doğru çekimler yaptım. 2.8 diyaframdan başlayıp en kısık diyafram değeri olan f22'ye kadar sırayla çekimler yaptım. Bunları hem 70 mm hem de 200 mm odak uzaklığında uyguladım. 70 mm odak uzaklığında yaptığım çekimlerde köşelerde bir kararma etkisi göremedim. 200 mm'ye geçince f3.5'a kadar olan kısımda bir kararma gözlemlemedim ama buradan sonra yani f3.2, f2.8'de hafif bir kararma var. Fotoğrafın geneline bakınca pek belli olmuyor aslında ama iyice küçültüp baktığınızda merkez civarının bir parça daha aydınlık olduğu gözden kaçmıyor. 2.8'de bu biraz daha fazla haliyle. Ancak bu söylediğim miktar ihmal edilebilecek düzeyde. Örneğin 20 mm 1.8 lenste yaptığım testte açık diyaframda çok daha belirgin bir fark vardı. Ki öyle beklediğimde söylemiştim. Sonuç olarak kararma yani vignetting etkisi olarak üzerinde durulacak kadar bir etkiyi gözlemlemedim. Lensin keskinliğine gelirsek odak uzaklığı 70 mm'den 200 mm'ye kadar epeyce çekim yaptım. Yakın plan yaptığım çekimlerde keskinlik beni çok etkiledi. Ve bunu daha ilk başlangıç değeri olan 2.8'den itibaren sunması büyük avantaj. Ki en baştan beri söylediğim üzere 70-200 2.8 tüm markalar için özel bir yerde. Şimdi biraz çektiğim fotoğraflara keskinlik yönünden bakalım.
Alan derinliği de çektiğim ilk karede beni memnun etmişti. Lens elime ulaştığında ev ortamında yaptığım ilk denemede obje ile arka planı o denli ayırması çok iyiydi. Kullanımım boyunca da ne zaman alan derinliği ile ilgili bir vurgu yapmam gerekirse lens başarılı bir şekilde görevini yerine getirdi. Evet arkadaşlar, hep edinmek istediğim ama sürekli ötelediğim 70-200 2.8 lensi sonunda ikinci elde olsa edinebildim ve çantamda önemli bir yeri hak ettiğini bana gösterdi. Bir kuş fotoğrafçısı olarak 600 mm f4 ya da eski 500 mm f4 lensimle aynı işi yapması mümkün değil tabii ki. Ancak her zaman aynı şeyleri çekmektense bazen farklı anlatımlar kazandırmak için de sıklıkla başvuracağım bir lensim olmuş oldu. Lensin keskinliğinden, bunu çerçevenin tamamına yayabilmesinden ve düşük diyafram değerlerinden itibaren sunabilmesinden memnun kaldım ve bu benim için önemli. VR başarısı gövde ile birleşince elde bile muazzam sonuçlar üretiyor. Buna zaten çok fazla ilave edilecek bir şey yok. Sessizlik gibi ekstra konuları da ilave edince kendi ihtiyacıma karşılık alabilmiş oldum. Umarım kendi amaçlarım doğrultusunda, kendi deneyimlerim yanında verdiğim örneklerle sizin için de faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı bana yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.